Bugün beş kat ucuza P S beş kontrolcüsü aldım ve onu tamir ediyorum. Kalktım, erken uyanmaktan nefret ediyorum. Nakit, ayakkabı, kapı, kırk dakikalık bir yolculuk ve geldim. Biraz gezindim. Oh, Lego Duplo ve Friends çocukluğum. Hey, köpek tarafından yenmiş DualSense. Pazarlıkta bin yüzden sekiz yüze indirdim. Geldim, bakalım çalışıyor mu, taktım, çalışmıyor. O zaman bize dış kasa lazım. Çin, oh, otuzuncu yıl özel yapalım. Aldım. iki haftanın ardından geldi. Eldiven, malzemeler açtım. Parçaları teker teker çıkarıyorum. Yeni kasaya aktarıyoruz. İçinden trigger çıkıyor sanıyordum, çıkmıyormuş. Deniyoruz ve şaka mısın, tüm tuşlar bozuk. Bize kondaktif film lazım. üç haftaya o da geldi. Açtık, taktım. <laughs> Yanlışlıkla lehimleri söktüm. Sadece kendime iş ve masraf çıkarıyorum. Sadece. Lehimleri yeniledim, kapıyorum. Bu sefer de triggerlar olmadı. Bize V iki lazımmış. Lütfen çalış, lütfen çalış, lütfen çalış, lütfen çalış. Evet, tüm tuşlar çalışıyor. Ama şarj almıyor. Çipin biri bozuk. Ama hayır, anakartla değiştirirsem Theseus'un gemisine döneceğiz. Olmaz. Sen artık kablolu bir gamepad'sin. İşte gerçek nostalji.